Almanya şansölyesi Türkiye'ye geldi. Hepiniz sosyal medyada ötede beride görmüşsünüzdür. Gelirken özel bir fotoğraf çalışması yapıldı. Almanya şansölyesi Türkiye'ye geldi, uçaktan indi, valizini eline aldı, kılıf. Takım elbise kılıfını falan da yanına aldı. Yanındakiler de öyle. Fotoğraflar, Deutsche Welle bunun üzerine bir haber yaptı. Bizim ülkemizdeki zaten batıya hayran olmak için pusuda bekleyen o seküler muhalif kanat görüyor musun dedi ya. Görüyor musun? Şuna bir bak. Almanya Başbakanı geldi Türkiye'ye, bavulunu da laptopunu da kendisi taşıdı. Evet, kendisi. Danışmanları da öyle. Evet, sanki bizim ülkemizde hiç bavul taşınmıyor. Bizim ülkemizde de bavul taşınıyor. Ha, kendisi değil de yardımcısı taşıyor onu. Mesela bizim ülkemizde de Ekrem İmamoğlu çok güzel bavul taşıyordu. Görmediniz mi onu? Hatta şimdi bavulu taşıdığını, bavulla gezdiği görülmesin, riya olmasın diye de kameraları da bantlıyorduk biz. Evet, bizim ülkemizde öyle. Alman'a baksana, ne öyle görgüsüz gibi bavulunu kendin çekiyorsun, bir de herkese servis ediyorsun onu. Riya var bu işte. Şov var bu işte. Bak Ekrem İmamoğlu'na, görürsün Ekrem İmamoğlu'nun hepsinin valizler, malizler, bavullar falan hepsi bizde de taşınıyor. Bizim de belediye başkanlarımız, bizim de siyasilerimiz hepsi bavul taşıyorlar. Hepsi valizin kendisi taşıyor. Yanındaki adamlar taşıyorlar onu. Cemırı memırı da yanında, her şey yanında, paket. Ve Almanya Başbakanı'nın ortaya attığı bu algıyı bizim bu ülkede yiyen kerizler diyorlar ki bu Cumhur İttifakı'na oy verenlerde de hiç akıl yok. Bunlar koyun, bunlar akıllarını kiraya vermiş. Sen süper zeki, kül yutmaz. Senin gözünden bir şey kaçar mı? Bak Almanya. Dün akşam arkadaşlar aradım. Var mı bu başbakanın özelliği midir bu? La yok diyor ya, ilk defa bizde diyor <laughs> gördük onu. Normalde diyor Almanya'nın şansölyeleri, devlet erkanı falan özel uçakları vardır. O uçakla gider gelirler. Yakın zamanda da Almanya şansölyesi yaptığı bütün ziyaretlerinde de özel uçağıyla gidip geldi. Senin burada anlaman gereken yer şurası. Senin ülkeni o Alman yönetici, o Alman başbakanı nasıl görüyor ki ben bunlara küçük bir algı oyunu yapayım, bu kerizler yer diye bakıyor. Hiçbir ülkeye uygulamadığı bir tarzı getiriyor. Kendi ülkesinde dahi uygulamıyor onu. Hani bu algıyı yemiyoruz diye bizim dışişlerinden bir resmi açıklama mı yapılması lazım bilmiyorum onu. Sayın bütün dünya devletlerinin başbakanları, cumhurbaşkanları, dünyadaki bütün ülkelerin dışişleri bizim ülkemizde gelip böyle küçük ayak oyunlarıyla bizi keklemeye çalışmayın. Millet olarak biz bunda şerbetliyiz. Biz bu algı oyunlarını yemiyoruz diye bir resmi açıklama mı yapmamız lazım bilmiyorum ki. Bunu adam yiyor, alıyor, manşet yapıyor. Ondan sonra eleman yazıyor. Bak görüyor musun, Almanya dünyanın en büyük dördüncü ekonomisine sahip. Ağır sanayisi var. Almanya, Euro'nun kaç para olduğunu biliyorsun zaten. Ama başbakan gelirken valizini kendi çekiyor. Laptopunu kendi taşıyor. Danışmanları da öyle. Bizim Cumhurbaşkanı'nda iki yüz kişilik bir konvoy var. Bizim Cumhurbaşkanımız işte özel uçaklarla, üç tane uçaklarla oradan oraya gidiyor, buradan buraya gidiyor. Keklemeye çalışıyorlar bu milleti. Bu milletin aklıyla dalga geçmeye çalışıyorlar. Başka hiçbir ülkeye uygulamadıkları bu küçük ayak oyunlarını bizim ülkemize gelip yapıyorlar. Sebebi ne biliyor musun? Çünkü bu ülkede bu küçük ayak oyunlarının satın alacak bir kitle var. Bunu biliyorlar. Aynı ayakları bizim şey yapıyorduk, Kemal Kılıçdaroğlu. Tarifeli uçakla uçuyoruz. Ha? Normal gidiyoruz. Türk Hava Yolları nokta com'dan alıyoruz biletimizi ve tarifeli uçuyoruz biz. Vatandaş da yanımızda. Yani halkın içinde. Meral Akşener de aynı. Şov yapıyorlardı. Biz normal gidiyoruz, biletimizi alıyoruz. Böyle özel uçakla gezmiyoruz. Gördüğünüz gibi biz halkın içindeyiz. Sonradan hepsinin özel uçaklı görüntüleri çıktı ortaya. Şehirden şehire arabayla gidecekleri yolları özel uçaklarla gittiler. Sana giderken ben tarifeli uçakla gidiyorum diye fotoğraf çektirip poz verdiler. Seni keklediler. Geri dönüşte business'ta ayaklarını uzatıp uyumaya çalıştılar. Anladın mı? Özel uçaklarla gezdiler bunun içerisinde. Kendileri tarifeli uçakla gezdi. Çaldıkları paraları özel uçaklarla ülkeden ülkeye taşıdılar. Sen ben de bunu yiyoruz onu. Dünden beri Almanya'nın başbakanı, Almanya'nın başbakanı, gördün mü fotoğrafı? E peki sen o Almanya başbakanının basın mensuplarının önünde konuştuğu cümleleri hiç duydun mu? Ona dikkat kesildin mi? Adam diyor ki altmış dört bin altmış beş bin insanı resmi kayıtlara göre, o kesinlikle yüz binin üzerinde bir rakamdır, Gazze'de katleden İsrail'i destekleyen açıklamalar yaptı. Tayyip Erdoğan'ın yanında kameraların önünde. Çocuklar öldürüldü. Biz de çok üzüldük ama o çocukları ön plana süren Hamas'tı. İsrail o çocukları, o masumları, o sivilleri öldürdü, katletti. O problem değil. Neymiş efendim? Hamas o çocukların ölümünü sağladı. Bir de terbiyesizce konuşuyorlar. Ahlaksızca, vicdansızca konuşuyorlar. Öldürdükleri çocukların kabahatini de Müslümanlara atıyorlar. Evet diyor, biz öldürdük. Doğru ama diyor niye öldürdük? Hani vardı ya Şener Şen'in filmi. Bir sor bana niye yaptım diye. Bizi o Keko Bilo zannediyorlar. Almanya'daki başbakanın valizine hayran oldun ama ortaya koyduğu tavrı, kelimeleri duymadın bile. Ama duyan birisi vardı. Tayyip Erdoğan duydu onu. Tayyip Erdoğan çıkardı kulaklığı ve dedi ki şansölyenin dedi bu konuşmalarına katılmıyorum. Siz Almanya olarak görmüyor musunuz dedi bu katliamı. Burada bu kadar insan öldürüldü ya. Siz bunu görmüyor musunuz? Kör müsünüz? Vicdansız mısınız? Hamas'ın elinde bomba mı var?
Nükleer silah mı var? Şehirleri mi yaktı yıktı? Ama İsrail bunu yaptı. Ve siz şeksiz amasız o soykırımcı İsrail'in yanında duruyorsunuz dedi. Yüzüne karşı söyledi onu. Hem de hani ev sahibiyiz, burada Türkiye'de bunu rahat rahat söyleriz değil. Tayyip Erdoğan aynı cümleleri Almanya ziyaretinde yüzüne söyledi onu. N T V'nin muhabirini tebrik ediyorum. Yürekli bir soru sordu ki kalktı basın toplantısında Almanya şansölyesine, siz dedi bu İsrail'i daha önce İkinci Dünya Savaşı'nda Holocaust uyguladığınız için, bir soykırım uyguladığınız için bu Yahudilere onun için mi yanında duruyorsunuz? Günah mı çıkarıyorsunuz dedi. Onu sordu ona. Amerika'da N T V'nin muhabiri kameralar kapalıyken şöyle bir şey söylemişti diye elden ele paylaşanlar dün akşam kameraların önüne çıkıp konuşan o N T V muhabiriyle alakalı tek satır yazmadı. Görmedi onu. Görmedi. Ama kendi görmese de dünya gördü abi. Dünya gördü. Dünya basınına bir bakıyorum. Abi boy boy. Dün Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini bütün dünya basını abi direkt aldı. Hani lan Tayyip Erdoğan böyle böyle söyledi. İşte restleştiler, şunu yaptılar. Eyvallah yok baba. Eyvallah yok. Zalimin yüzüne zalim olduğunu söyleyeceksin. Karşılığında bedel ödeyeceksin. O bedel de şereftir. Taşıyacaksın onu. Almanya şansölyesinin çektiği valizi görenler dün akşam Cumhurbaşkanımızın şansölyenin yüzüne siz soykırımcıyı destekliyorsunuz ve bu zulmü, bu zalimliği görmüyor musunuz diye hesap sormasını görmediler. Çünkü onların odaklandığı nokta başkaydı.